Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk abone olan arkadaşımız ve yorumunu ismini yap- yazan arkadaşımız Arman'a hediyesini vereceğiz. Nasılsın Arman?
İyiyim.
Çok biz de iyiyiz.
Siz nasılsınız?
O zaman gel sana şöyle hediyeni verelim. Size trade at- attım trade'i. Dediğim gibi bir milyar elmas. Al bakalım.
E, Çok teşekkürler. Çok.
Hayrını gör. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza bir milyar elmasını verdik.
Oh, çok güzel. Aa, petler açılıyor. Oo, oo, oo.
Ne kadar coşku. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Hiç de güzel bir şey. Aa, Mystical verdi.
Bana legendary verdi.
Bana Mystical verdi. İşte öyle arkadaşı arkadaş da ekleyeceğim ilk abone olduğundan dolayı. Zaten ekledim aslında, görmüşsünüzdür. İlk abonemiz hayırlı uğurlu olsun. İki abone olmuşuz, güzel. Ama ilk Arman arkadaşımız oldu. Hediyesini aldı. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Arman?
Vallahi beleşten yine elmasımı aldım.
Ee, abone olduğun için aslında biz, ben sana teşekkür ederim. Daha biz değiliz. İşte öyle. O zaman hepinize sağlıcaklar. Türk askerinin gücünü unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.